Şimdi ben gerek Mustafa Aydın abiye gerek Bahadır Kurbanoğlu kardeşime bir e, soru yöneltmek istiyorum. E, konuyla ilgili. Bu batılı güçler veya siyasi analizciler, yani Orta Doğu devrimlerini biz planladık veya planlamadık falan, bunu mu tartışıyorlar? Yoksa vakaya mı bakıyorlar? Yani nedir? Bir durum var. Tunus'a başlayan, Yemen'e, Mısır'a, Libya'ya, Suriye'ye uzanan ve gelişim e, dinamiği de gösteren yaygınlanma potansiyeli. Burada İslamcı bir gelişme var, bunu engelleyelim, nasıl yapalım da engelleyelim diye düşünüyorlar. Ya da e, yani bu gelişim e, söz konusu, bunu bir vakaysa bu güçlere nasıl diyalog kuralım veya bunları nasıl yönlendirelim tarzından bir analiz yapıyorlar. Yani onların açısından da olaya rasyonel olarak baktığımızda ne, ne diyeceğiz? Yani olup bitene oturalım, komplo, oh biz komplo kurduk böyle yaşıyor falan diye mi bakıyorlar acaba? Buyurun siz, sizden başlayalım abi.
Ee, ya şimdi Batı'nın e, tabii bir İslamofobi problemi var. Yani genelde e, İslam'a karşı İslam korkusu, e, hayata, İslam'ın hayata müdahalesi e, konusunu sık sık konuşmakta, tartışmakta ve bu konularda e, bazı e, tedbirler alma gibi düşüncelerinin olduğunda şüphe yok. Yalnız Orta Doğu'daki politikayla ilgili olarak e, benim kanaatim şu, e, şu andaki süreçte gözlemim şu, e, Arap Baharı diye bilinen ve aşağı yukarı işte üç yıldır e, süre gelen, üç yıl, üçüncü yılı içinde olan bu hareket e, de doğrudan doğruya olaya doğrudan girme, girmeyi düşünmedikleri görülüyor. E, ve, ve işbirliği veya tepki gösterme tarzında iki tür, iki türünde de çok açık şeyler benim şahsen gözlemimde. Yani ya bunlarla bir işbirliği yapalım artık, dönem bu dönem, bunların dönemi gibi bir şey gözlenmediği gibi her halükarda bir tepki göstermeye başlayan bir şey. Tepkilere baktığımızda e, söz gelimi işte Tahrir Meydanı hala birileri toplanıyor, orada gösteriler yapıyor falan. Bu gösteriler önceki e, iktidarların e, tabii e, oradaki despot çekip gitti diye e, sanki iziyle kendi bütün adamıyla taraftarları çekip gitmedi. Ondan nemalanan insanlar, o dönemin hatırasıyla <laughs> yaşayan insanlar, o dönemin efendim e, şeyle yatıp kalkan insanlar e, fırsattan istifade tekrar tepki göstermenin yollarını bu gösteriyor, tepki gösteriyorlar ve bu ülkeden ülkede tabii fark ediyor. Söz gelimi E, Tunus'ta gördüğümüz, Tunus'ta yani pusuda bir silahlı kuvvetler e, yok yani şeye çıkacak ya da yani çok açık mevzi bu gruplar e, zaman zaman gösteri yapsa bile Mısır'da söz gelimi daha belirgin. Çünkü silahlı kuvvetler denen bir hala şeyde bir güç var. E, ne kadar kırılsa gerektiğinde hani hala birilerini e, teşvik edip Tahrir meydanına sürebiliyor filan. Fakat doğrudan e, batılı toplumların burada e, çok açık bir şu anda şeyler olmadığı kanaatindeyim. E, esasen rasyonel bir politika açısından bakıldığında da buna şeyleri pek e, ihtiyaçları fazla gözükmüyor. Bir İslam şeyi kaygısı, İslam, İslamcılık kaygısının ötesinde mesela despotları kullanabiliyorlardı. Bundan sonra iktidarlar kendilerini burada yalıtmayacaklar. Yani şu önümüzdeki süreç öyle sanıyorum ki kim hangi iktidarı kurarsa kursun, Mısır'da diyelim İhvan-ı Müslüman ya Batı ülkeleriyle de Amerika'yla normal makul sınırlar çerçeveler içerisinde kendisini tercih etmeyecek elbette ve normal bazı ilişkiler sürecek. Dolayısıyla da e, Batı bundan sonraki politikalarını şu ana kadar çok net belli etmediği politikalarını bunlarla sürdürecek. Bir otursun bakalım, bir göreyim bakalım dediğini zannediyorum. Yani görüntü bana biraz öyle geliyor. Ondan sonra tabii politikalar kuracak. Müslümanlar ise gerçekten buradaki süreçte şunu da ifade edeyim ve e, bir nokta koyayım. E, ya Müslümanlar e, politikaların yalnız güç üstüne tabii e, kurmamalı. Politika güç demektir. Gücün kullanımı ile ilgili bir şeydir. Ama Müslümanlar meşruiyeti hep gözetmelidirler. E, meşruiyet, gücün meşruiyeti Müslüman için çok önemlidir. Yani uluslararası ilişkilerde ahlaka, ahlakın yeri yoktur diyen bir e, modern politika anlayışı Müslümanın temel şiarı olmamalı ve bundan sonra da yani dost düşman, batı doğu herkesle e, ama şeyler içerisinde tabii ki elbette güçtür. Elbette kuracaktır. Bu güç işin odağında vardır. Politikanın doğasında, tabiatında vardır. Ama bu gücün meşruiyet temelleri içerisinde kullanılıp götürülmesine dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Edeceklerine de inanıyorum. Yani böyle bir şey var.